Değerli izleyicilerimiz, Risale-i Nur'dan Portreler programımıza hoş geldiniz. Bu programlarımızda Risale-i Nur'da ismi geçen değerli şahsiyetleri tanımaya çalışıyoruz. Bugünkü portremizin konuğu Asiye Mülazımoğlu. Bediüzzaman Hazretleri'nin Kastamonu'daki talebelerinden Asiye Mülazımoğlu. Bugünkü anlatacağımız konu da Asiye Mülazımoğlu'nun dedelerinden babası vasıtasıyla kendisine gelen 200 yıllık cübbeyi Üstad Hazretleri bize getirmesi, yani 200 yıllık bir cübbenin serencamı. Asiye Mülazımoğlu, Hicri 12. asrın müceddidi olan Mevlâna Halid Hazretlerini hayattayken ziyaret edip ona talebe olan Küçük Aşık Mehmet neslinden olup Risale-i Nur talebesi bir hanımdır. Mevlâna Halid Hazretlerinin dedesine, yani Küçük Aşık Mehmet'e hediye ettiği cübbeyi emanet olarak saklamış ve eşi Tahir Bey Kastamonu hapishanesinde müdür olarak tayin edildiği zaman Kastamonu'da emaneti, yani Mevlâna Halid'in o 200 yıllık cübbesini bugünkü tarihle 200 yıllık, o zamanki tarihle yaklaşık 140 yıllık cübbeyi Kastamonu'da Bediüzzaman Hazretlerine teslim etmiş bir nur talebesidir. Asiye Hanım 1885 yılında Afyon'da dünyaya gelmiştir. Babası Mehmet Bahaüddin Efendi, annesi ise Zakire Hanım'dır. Mübarek cübbe Asiye Hanım'a babası Mehmet Bahaüddin Efendi vasıtasıyla intikal etmiş olduğu ve uzun bir zaman yanlarında mahfuz kaldığı Asiye Hanım'ın ifadeleriyle sabittir. Asiye Hanım atalarından kendisine intikal eden bu cübbenin üzerinde yıllarca titremiş, İstiklal Savaşı'nda, Yunan işgalinde memleketleri Afyon'u terk etmek zorunda kaldıkları günlerde bile onu yanından ayırmamış, Sandıklı, Isparta ve Akşehir'e gittiklerinde o zor günlerinde de cübbeyi, mübarek cübbeyi zaruri eşyalarıyla birlikte yanında taşımıştır. Asiye Mülazımoğlu, Risale-i Nur'un kutsi hizmetine bulunmuş mübarek bir hanımdır. Kastamonu'daki Bayan Nur talebelerinden Lütfiye Hanım vasıtasıyla Risale-i Nur'ları tanımış. Asiye Hanım'ın ismi ve hizmetleri Risale-i Nur'un özellikle Kastamonu layıkalarında zikredilir. Uzun bir ömür geçiren, başta Ankara ve İstanbul olmak üzere birçok yerde hanım hizmetlerinde bulunan Asiye Hanım 29 Şubat 1976 tarihinde Ankara'da vefat eder. Kabri Ankara Karşıyaka mezarlığındadır. Mekanı cennet olsun inşallah. 200 yıllık, bugünkü tarihte 200 yıllık cübbenin üstada teslimi de şu şekilde oluyor. Kastamonu'daki Üstad Bediüzzaman'ın büyük talebelerinden olan hakikatli alim Mehmet Feyzi Efendi'nin rivayetiyle Üstad cübbeye şu şekilde ulaşmıştır. Asiye Hanım mübarek yadigar cübbeyi ve büyük emaneti sahibine teslim etmek istiyor ama Üstad Hazretlerinin hiç kimseden hediye almadığını da biliyor.
Cübbeyi götürüp efendim bu sizindir veya sizin olsun desem belki üstad kabul etmeyecek diye kendi kendine şöyle bir plan düşünmüştür. Mehmet Feyzi Efendi'yi araya koyacak ve bu mübarek cübbe sizde emaneten kalsın diyecektir. Planladığı şekilde cübbe götürülüp üstada teslim ediliyor. Üstad ise sanki bu cübbe kendi öz malıymış gibi sahip çıkıyor. Mehmet Feyzi Efendi'ye temiz bir kap içinde suyunu da yere döktürmemek şartıyla yıkattırıyor, astar çektiriyor. Üstadın bu haline hem Asiye Hanım hem Mehmet Feyzi Efendi ve diğer talebeler hayret ediyorlar. Mehmet Feyzi Efendi cübbenin üstada teslim hususunda şunları da anlatıyor. Asiye Hanım yani Asiye Mülazımoğlu atalarından Küçük Aşık'ın Mevlâna Halid Hazretlerinden aldığı cübbeyi getirmişti. Cübbeyi yıkadım, suyunu kabristan'a döktüm ve üstada da ben giydirdim. Hayatta iftihar ettiğim bir hususta budur diyerek Mehmet Feyzi Efendi hadiseyi anlatıyor. Hazreti Üstad bu mübarek cübbeyi 3 sene Kastamonu'da, yani yaklaşık 1940'lı yıllarda üstada teslim ediliyor. 3 sene Kastamonu'da, daha sonra Denizli hapsinde ve Emirdağ hayatında ve Afyon hapsi ve sonrasında yaklaşık 11 sene cübbeyi Üstad yanında bulundurmuş, yanındaki talebelere giydirmiş. Mevlâna Halid Hazretlerinin bu mübarek cübbesi Bediüzzaman'ın yanında kaldıktan sonra 1950 yılı sonbaharında Urfalı Vahdet Gayberi Emirdağ'ında Üstad'ı ziyaret ettiği zaman Üstad bu mübarek cübbeyle birlikte bazı eşyalarını kendisinin de Urfa'ya geleceğini söyleyerek Vahdet Gayberi'ye veriyor ve Urfa'ya gönderiyor. Mevlâna Halid'in cübbesi Urfa'da Bediüzzaman Hazretleri'nin Urfa'daki önemli talebelerinden rahmetli Abdülkadir Badırlı tarafından yıllarca muhafaza ediliyor ve şu anda da onun mirasçıları tarafından muhafaza edilmektedir. Bu 200 yıllık cübbe, yani bugün tarihiyle 200 yıllık cübbe şu anda Urfa'da belli günlerde de ziyarete açılmaktadır. Meraklı olanlar Urfa'da bu cübbeyi görebilirler. Değerli izleyicilerimiz, cübbenin hikayesini bu şekilde anlattıktan sonra Bediüzzaman Hazretleri ilk hayatında, talebelik yıllarında malum üstadımızın yaklaşık 3 aylık bir eğitimi var. Orada da yine bu cübbeyle alakalı tarih hayatta bölüm var. Oradan okuyalım inşallah. Üstadın bu ilk hayatında birkaç gün sonra Vastan kasabasına gittiyse de orada tebdili hava için ancak bir ay kadar kaldı. Bilahare Molla Mehmet isminde bir zatın refakatında Erzurum vilayetine tabi Beyazıt'ta hareket etti. Yani Doğu Beyazıt. Hakiki tahsiline işte bu tarihte başlar. Bu zamana kadar hep sarf ve nahiv mebadileriyle meşgul olmuştu ve izhara kadar okumuştu. Bu Arapça dil bilgisi. Beyazıt'ta, yani Doğu Beyazıt'ta Şeyh Mehmet Celali Hazretleri'nin nezdinde yaptığı bu hakiki ve ciddi tahsili 3 ay kadar devam etmiştir. Fakat pek garip, zira Şarkı Anadolu usulü tedrisiyle Molla Cami'de nihayete kadar ikmali nüsuh etti. Bu da her kitaptan bir veya iki ders, nihayet 10 ders tedarüs etmekle muvaffak oldu ve mütebakisini terk eyledi. Hocası Şeyh Mehmet Celali Hazretleri ne için böyle yaptığını sual edince Molla Said cevaben, bu kadar kitabı okuyup anlamaya muktedir değilim.
Ancak bu kitaplar bir mücevherat kutusudur. Anahtarları sizdedir. Yalnız sizden bu kutuların içinde ne bulunduğunu göstermenizin istirhamındayım. Yani bu kitapların neden bahsettiklerini anlayayım da bilahare tabına muvafık olanlara çalışırım demiştir. Üstad Hazretleri bu eğitimi aldıktan sonra, Üstadımız bu Mehmet Celali Efendi'den eğitimini aldıktan sonra kendisine herhangi bir ilmi kıyafet, ilmi kisve giydirilmiyor. Aslında eğitimini tamamlamış oluyor. Daha sonra Bitlis'te Şeyh Mehmet Emin Efendi Hazretlerinin yanına giderek 2 gün kadar dersinde bulundu. Şeyh Mehmet Emin Efendi kendisine kisve-i ilmiyeye girmesini teklif etti. İlmi bir kıyafete girmesini teklif etti. Molla Said cevaben ben henüz sinni buluğa vasıl olmadığımdan, daha üstadımız o zaman 15 yaşına gelmediğinden muhterem bir müderris kıyafetini kendime yakıştıramıyorum ve ben bir çocuk iken nasıl hoca olabilirim diyerek teklifini kabul etmemiştir. Yani üstadımız o zaman ilmi bir kıyafet giymiyor. Şimdi üstadımız malum işte 15 yaşından önce kendisine ilmi bir kisve, ilmi bir elbise giymiyor. Ama daha sonraki yıllarda Kastamonu hayatında bu konuya üstadımız şu şekilde bir açıklık getiriyor. Bu Yeni Asya Neşriyat tertibiyle 58. mektupta Kastamonu lahikasında. İkincisi, eski zamanda 14 yaşındayken icazet almanın alameti olan üstad tarafından sarık sardırmak ve bir cübbe bana giydirmek vaziyetine maniler bulundu. Yani biraz önce okuduğumuz o Molla Mehmet Celali Hazretlerinin huzurundaki olayı bize anlatıyor. Eski zamanda 14 yaşındayken icazet almanın alameti olan üstad tarafından sarık sardırmak, bir cübbe bana giydirmek vaziyetine maniler bulundu. Yaşımın küçüklüğüyle memleketimizde büyük hocalara mahsus kisve giymek yakışmadı diyerek bu o zamanki yine hadiseyi anlatıyor. Saniyen o zaman da büyük alimler bana karşı üstadlık vaziyeti değil, ya rakip veyahut teslimiyet derecesine girdikleri için bana cübbe giydirecek ve üstadlık vaziyeti alacak kendilerine güvenenler bulunmadı. Ve Evliya-i Azime'den 4-5 zatın vefat etmeleri cihetiyle 5-6 senedir icazetin zahir alameti olan cübbeyi giymek ve bir üstadın elini öpmek, üstadlığını kabul etmek hakkımı bugünlerde, yani o 13-14 yaşlarında yapamadığını üstadımız bugünlerde 100 senelik bir mesafede Hz. Mevlana Halid Zülcenaheyn'in kendi cübbesini o cübbeye sarılan bir sarıkla pek garip bir tarzda bana giydirmek için gönderdiğini bazı emarelerle bana kanaat geldi. Ben de o mübarek ve 100 yaşında cübbeyi giyiyorum. Cenab-ı Hakk'a yüz binler şükrediyorum. Haşiye, bu mübarek emaneti Risale-i Nur talebelerinden ve ahiret hemşirelerimizden Asiye namında bir muhterem hanımın eliyle aldım diyor üstadımız. Yine üstadımız bu 13. şuada Mektuplarında Bismillahirrahmanirrahim aziz Sıddık kardeşlerim, 120 yaşında bulunan Mevlana Halid'in Kudüs'allahu sırrı cübbesini size bir gün göndereceğim. Yani bu Denizli hapsi yaklaşık 1943-44'lü yıllar. 120 yaşında bulunan Mevlana Halid'in cübbesini size bir gün göndereceğim. O zat onu bana giydirdiği gibi ben de onun namına sizin her birinize teberrüken giydirmek için hangi vakit isterseniz göndereceğim. Demek ki Mevlana Halid'in cübbesi 1824 veya 1825'li yıllarda, yani bundan 200 sene önce Mevlana Halid işte Küçük Aşık'a talebesine teslim ediyor ve 1944'te de 1943 veya 44 Denizli hapsinden önce de kendisine Kastamonu'da cübbe teslim ediliyor. Yani yaklaşık 200 yıllık bir cübbe. Bu arada Mevlana Halid bir önceki asrın müceddidi. Onun da önemine binaen bu birinci şuada Mevlana Halid ile ilgili kısa bir bölüm var. Oraya okuyalım. Bu birinci şuadaki 14. ayette Nisa suresi 14. ayet ve lâkinir râsihûne fil ilmi minhum. Yani fakat onlardan ilminde derinlik ve istikamet sahibi olanlar, Nisa suresi 162. ayetin tefsirinde üstadımız Risale-i Nur şakirtlerinin bundan 15-20 sene sonraki rasihane ve muhakkikane olan ilimlerine ve imanlarına remzen baktığı gibi şeddeli ra asır itibariyle bir lam bir ra sayısı 1212 ederek bundan 1,5 asır evvel Mevlana Halid Zülcenaheyn'in Hindistan'dan getirdiği parlak bir ilmi hakikat rüsuhuyla o zaman da meydana gelen tevilat-ı fasideyi ve şübehatı dağıtarak, Mevlana Halid'in önemini, özelliğini burada üstadımız bize anlatıyor. Demek ki Mevlana Halid'in Hindistan'dan getirdiği parlak bir ilmi hakikat rüsuhuyla o zaman da meydana gelen tevilat-ı fasideyi ve şübehatı dağıtarak 100 senede 50 milyondan ziyade insanları daire-i irşadına aldığı ve tenvir ettiği zamanın tarihine tam tamına tevafuk eder. Demek ki Mevlana Halid bir önceki asrın, yani Hicri 12. asrın müceddidi olan Mevlana Halid'in önemi de burada ortaya çıkıyor. Yine üstadımız bu cübbenin teslimiyle ilgili Kastamonu hayatında bir küçük bölüm var. Onunla inşallah konumuzu bitireceğiz. Yine bir gün Mevlana Halid Kudüs'allahu Sırrı Hazretlerinin Küçük Aşık namında bir talebesinin neslinden mübarek bir hanım, haşiye o hanım Asiye'dir. Yanında çok senelerden beri muhafaza ettiği Mevlana Halid'in cübbesini Ramazan-ı Şerif'te teberrüken üstadımızın yanında kalsın diye feyziyle gönderir. Üstadımız hemen Emin kardeşimize yıkamak için emrederek Cenab-ı Hakk'a şükretmeye başlar. Yani üstadımız cübbeyi bekliyor.
Feyzi'nin hatırına bu hanım benim ile 20 gün için gönderdi. Emaneten dedik ya biraz önce. Üstadım neden sahip çıkıyor diye hayretler içinde kalır. Sonra o hanımı görür. O hanım Feyzi'ye der ki, Mehmet Feyzi Efendi'ye, Üstad hediyeleri kabul etmediğinden bu suretle belki kabul eder diye öyle söylemiştim. Fakat emanet onundur, canımız dahi feda olsun der. O kardeşimizi hayretten kurtarır. Evet, mübarek üstadımızın o cübbeyi kabulü Mevlana Halid'den sonra, yani 12. asrın müceddidi Mevlana Halid, bir sonraki asrın müceddidi yine kıyamete kadar devam edecek olan Mehdi Azam. Demek ki üstadımızın o mübarek cübbeyi kabulü Mevlana Halid'den sonra vazife-i tecdidi dinin kendilerine intikaline bir alamet telakki etmesindendir derler. Demek ki emanet onundur, canımız dahi feda olsun der Asiye Hanım. O kardeşimizi hayretten kurtarır. Evet, mübarek üstadımızın o cübbeyi kabulü Mevlana Halid'den sonra vazife-i teceddüdü dinin kendilerine intikaline bir alamet olarak telakki etmesindendir derler. Hem de öyle olmak lazım. Çünkü hadisi sahihte İnna Allaha yeb'asu li hâzihil ümmeti ala re'si külli miyeti senetin men yüceddidu leha dîneha. Ebu Davud'da geçen hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki muhakkak Allah bu ümmet için her 100 sene başında dinini yenileyen bir müceddid din gönderir buyurulmuş. Mevlana Hazretlerinin veladeti 1193, Üstadımız Hazretlerinin ise 1293'tür Rumi takvime göre. Bu hadisin tam izahı Risale-i Gavsiye'de vardır. Yani 8. lemada bu şeyin Şamlı Hafız Tevfik abinin mektubunda 8. lemada da var, Sikke Tasdik Gaybi'de de var. O orada Üstad Hazretleri ile Hazreti Mevlana'nın bir önceki müceddidin mukayesesi zaten anlatılıyor. Evet, yani değerli izleyicilerimiz, bugünkü tarihle 200 senelik, Üstadımıza teslim tarihiyle yaklaşık 120 senelik olan cübbenin Asiye Hanım vasıtasıyla üstadımıza, bir önceki müceddit vasıtasıyla daha doğrusu üstadımıza geldiğini Asiye Mülazımoğlu, bugünkü portre konumuz olan Asiye Mülazımoğlu Hanım vasıtasıyla anlamış olduk. Önemli olan tabii bu cübbenin gelmesi tecdidi din hususunda, yani günümüzdeki iman zaafı konusunda üstadımızın ne kadar önemli bir şahsiyet olduğunu bize anlatıyor. Bu arada o cübbeyi getiren Asiye Mülazımoğlu ablamıza ve vefat eden bütün nur talebelerine de buradan dualarımızı gönderiyoruz. Bir başka Portreler programında buluşmak ümidiyle hayırlı günler diliyoruz.